Merhabalar, Burak Göral ben. Çocukla Sinema girişiminin kurucusu, film eleştirmeni ve senaristim. Çocuklarla ilgili yapılan pek çok sinema etkinliğinde imzası olan İ K S V Altkat'ın danışmanlığını da yürütmekteyiz. Onlarla birlikte yaptığımız ortak çalışmalarımızdan bir tanesi de yine karşınızdayız. Üstelik Paribu'nun da katkılarıyla. Konumuz aslında çocuklarla film izlemenin ne kadar önemli olduğunun altını bir kere daha çizmek. Yani hep birlikte izlenen, yapılan, evde yapılan etkinlikler içerisinde çok özel bir yere sahip bir etkinlik aslında çocuklarla birlikte film izlemek. Neden bu kadar önemli? Evde geçirdikleri zaman içinde yapılabilecek en kaliteli etkinliklerden biri olan film izleme eylemi özellikle pandemiden sonra çok daha fazla önem kazandı ve üstelik de pek çok aile bunun ne kadar önemli bir etkinlik olduğunu bu sayede bir kez daha anladı. Sinemanın etkileme gücü diğer kültür sanat ürünlerine göre çok daha güçlü aslında. Çünkü sadece bir hikaye anlatmakla kalmıyor. Renkli karakter tasarımları ya da çok duyguyu harekete geçirebilecek bir takım görsel içerikler, şarkılar, müzikler, yaratıcılığı körükleyen yüzlerce fikir barındırabiliyor filmler. Öğretici bilgiler ve rol modeller de çocuğun gelişimine katkı sağlayabiliyor. Özellikle de çocuklarla filmler üzerinden iletişim kurmak bu anlamda çok değerli. Yani çocuklarımızla filmleri izlerken sürekli konuşmak, hani ben genellikle hiç kimseyle iletişim kurmadan film izlemeyi severim. Ama çocuklarla film izlemekte bunu biraz e, aşmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle kendi çocuğumu yetiştirirken de bunu çok sık yaptım. Çocuklarla sohbet ede ede film izlemek bambaşka bir seyir keyfi veriyor. Çünkü sık sık onlara sen olsaydın burada ne yapardın? Bu çocuk sence haklı mı? Sence kahramanın amacı ne gibi sorularla izleme deneyimlerinin faydalarını arttırabilmeniz mümkün. Hem çocuğunuzu daha iyi tanımak açısından çok faydalı oluyor, hem çocukla güzel bir iletişim kurulmuş oluyor, hem de çocuğumuz bu hikayeyi daha iyi algılamaya başlıyor. Bazen iyi bir hikaye bize bir doygunluk hissi, bir tatmin hissi veriyor. Bir iyileştirme gücü var. İlk aklımıza gelen şey bu değil belki ama biz de birçok filme böyle sarılıyoruz. Bize iyi geldiği için, içimizdeki iyiyi uyandırması için film izliyoruz çoğu zamanda. Yani dolayısıyla çocukların da aslında böyle bir ihtiyacı var. Ve bir şey daha istiyorlar. Zeki film olsun, eğlenceli olsun, mesajını, söylemek istediği şeyi ders kitaplarındaki gibi söylemesin. Bu çocuklar için son derece kritik, önemli bir şey. Biz nasıl bir şeyin bize dikte edilmesinden hoşlanmıyorsak filmlerde, çocuklar da bunu çok rahat anlıyorlar ve bunu istemiyorlar.
O yüzden şu son zamanlarda özellikle birçok filme baktığınız zaman zeki filmlerin, çapraşık hikayeler anlatan ya da kompleks hikayeler anlatan filmlerin de çocuklar tarafından rahatlıkla kabul edildiğini görebilirsiniz. Mesela çocuğumuza sorarsanız eğer, Ters Yüz filmini seyrettiyse eğer ne kadar sevdiğini size anlatacaktır. Ters Yüz filmi büyükler için bile kompleks bir hikaye anlatır. Duyularımızın nasıl çalıştığını ve onların günlük hayatımızda bize neler yaptırdığını çok iyi anlatan, çok yaratıcı, acayip değişik bir anlatım tarzıyla bunu yapan başarılı bir film mesela. Aynı şekilde Oyuncak Hikayesi üçte de ben gözyaşlarımı tutamamıştım. Çünkü oyuncaklar, çocuk ve oyuncak ilişkisini çok güzel anlatan bir seri ol- olmasının yanı sıra üçüncü filmde o oyuncaklar birbirlerine sımsıkı tutunuyorlar ya, ben orada bir hüngür şakır ağlıyorum ki size anlatamam yani. Çocukların da burada etkilenmeleri çok güzel bir detaydır. Çünkü dayanışmayı anlatır. Hep beraber bir araya gelmeleri ve birbirlerini kollamaları. Buna ihtiyacımız olduğu zamanlarda yaşıyoruz özellikle. Bu filmler sayesinde bunları onlarla konuşabilir ve onların bunu doğru algılamasını sağlayabiliriz. Başka bir film Coco mesela. Yani Coco hem şahane müzikleri var hem rengarenk çok e, sık rastlamadığımız bir mekan bize sunuyor, önümüze çıkarıyor. Başka bir ülkenin kültürünü tanıyoruz. Meksika kültürünü tanıyoruz mesela. Hem komik hem çok duygusal hem de nefis bir hikaye sunuyor bize. Dolayısıyla film izletmek sadece bir film izletmek demek değil. Yani her taraftan pek çok e, konuda çocuğu saran, onu çok eğlendiren, eğiten ve ona çok fayda sağlayacak tonlarca detaylara sahip iyi filmlerden bahsediyorum tabii ki. Ebeveynler çocuklarıyla birlikte izleyecekleri filmler hakkında mümkünse büyük bir araştırma yapmalı bir süre. Yani o film aslında ne anlatıyor, hikayesi nedir? Mümkünse seyretmesi de gerekiyor. Yani çocukların duygu dünyalarının kendi anne babalarının ötesinde kimse bilemez. Bu yüzden aileler en başta bu filmleri kendileri bir ön izleme yapmaları gerekiyor normal koşullarda. Eğer buna vakit bulunamıyorsa çocukla sinema nokta com bu amaçla kurulmuş bir site. Buradan da girip bakabilirler. Çocuklarımız da kendi istedikleri zevklerine uygun ya da merak ettikleri, orada burada duydukları filmleri ebeveynlere gelip sorabilirler. E, bu konuda da tabii ki çocukla sürtüşmekten ziyade onunla böyle tatlı tatlı konuşarak onun da seçtiği filmlere zaman zaman yer ayırmak gerekiyor. Bir liste yapmak bu anlamda faydalı olacaktır. Burada anne babanın da seçtiklerinin yanında çocukların da seyretmek istediklerinden bir liste oluşturulur ve ondan sonra böyle bir takvim oluşturulur. İlk başta şunu izleyelim, sonra bunu izleyelim, sonraki hafta da bunları izleriz gibi.
Bazen anne baba seçerken bazen de çocuğa hadi bakalım bu geceki filmi sen seçiyorsun deme fırsatını da vermek lazım. Onlar da sonuçta canları bir takım filmleri o anda izlemek istemeyebilir. Başka tür filmler izlemek isteyeceklerdir. Alan açmak gerekiyor bu isteklerine ve taleplerine. Tabii ki film izlerken cep telefonlarından ve tabletlerden kesinlikle uzak durmalı. Özellikle çocuklara bu anlamda çok iş düşüyor. Lütfen tabletlerinizi bir kenara koyun ve filmdeki anlatılan hikayeyi ve filmin kahramanının amacına odaklanın. Bazı filmler için küçük tematik düzenlemeler yapılabilir. Mesela hayvanlı bir animasyon seyredilecekse peluş bir hayvan mutlaka gösterime katılabilir. Yani bizim bir buddy'miz vardı mesela, köpek buddy oyuncağımız. Birçok filmi bizimle birlikte izledi. <laughs> Yani evin evcil hayvanı da katılabilir. Ee, evcil hayvan yoksa peluş çok sevilen bir ayıcık, köpekçik gibi bir takım e, oyuncakları da bu izlemeye dahil etmek çocukları filme daha çok e, aslında odaklanmasını sağlayabiliyor. Star Wars filmlerini Star Wars'la ilgili bir şeyle izlemenin keyfini ben burada hani kırklı yaşlarımda da gayet net olarak yaşıyorum. Dolayısıyla çocuklar da bir ışın kılıcıyla Star Wars seyretmekten keyif alacaklardır mesela. Filmden sonra mutlaka çocukla film üzerine sohbet etmek gerekiyor. Bu filmde ne öğrendik diye sormak gerekiyor mesela. Ya da karakter ne istiyordu? Bu isteğini yerine getirmek için neler yaptı? Bu film sana ne söyledi gibi. Sizin de çok eğleneceğiniz çok matrak cevaplar çıkıyor inanın. Gerçekten bazen filmlerdeki açıkları siz yakalamamış oluyorsunuz ama çocuk oradan onu yakalıyor. Diyor ki burada neden böyle bir şey yapmadı? Halbuki şöyle bir şey yapsaydı her şey bambaşka sonuçlanacaktı ve hiç bu kadar da uğraşmayacaklardı diyebiliyor mesela. Mükemmel. Orada o zaman gerçekten çocuğun analitik zekası üzerine de bir fikir sahibi oluyorsunuz. İnanın o kadar güzel şeylerde, filmlerde o kadar güzel detaylar yakalıyorlar ki siz de hayran kalıyorsunuz. Uzun filmlerden hep bahsettim. Şimdi bir de kısa filmlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü kısa filmlerin de çok farklı avantajları var çocuklar üzerinde. İyi seçilmiş kısa filmler yaşı küçük çocuklar için inanılmaz faydalı. Neden? Çünkü hikayeyi çok doğrudan anlatıyorlar. Çocukların dikkatini dağıtacak sürelere çıkmadıkları için daha mesaja odaklı bir hikaye anlatıyorlar. Parlak ve vurucu fikirlerden yaratıldıkları için yaratıcılığı körüklüyorlar, destek oluyorlar ve çocuk da kendi e, yaratıcı fikirlerinden bir film yaratmaya daha çok yaklaşıyor. Çeşitli video izleme sitelerinden rahatlıkla erişilebiliyor bu filmlere. Şimdi bu videonun altında da birkaç tavsiye filmimiz olacak. Siz e, YouTube gibi kanallardan bu filmlere erişebileceksiniz. Bir de şu çok önemli. Kısa oldukları için Ebeveynler rahatlıkla önceden izleme yapabiliyorlar. Yani beş dakika, yedi dakika, on dakikalık videolardan bahsediyorum. Bunları ebeveynler bir yerlerine günlük programın içinde bir yere sıkıştırıp izleyip önceden bir ön izleme yapabiliyorlar. Tabii çocuklarla film izlerken çocukların şunu e, iyi düşünmesi lazım. Bir hikaye nasıl oluşturulur? Yani çocuklara e, bununla ilgili eğitimler veren çok çeşitli yerler var, filmler var, bir takım materyaller var ama ebeveynlere burada çok büyük görev düşüyor aslında. Yani bir hikayeyi biz neresinden tutarak çocuğumuzla paylaşabiliriz? Aslında hikayelerde genelde temel olan bir karakter var, bir kişi var, bir insan ya da hayvan karakter olabilir animasyonlarda olduğu gibi. Bir şey istiyor ve bu onu harekete geçiriyor. Ya da bir engel çıkıyor ve bu engeli aşmak zorunda olduğu için harekete geçiyor. Dolayısıyla bütün filmleri biraz bu basitlikten bakarak aslında çözümlemeye buradan başlamak mümkün. Çocukları da bu yönde düşünmeye yönlendirirseniz eğer filmle ilgili daha rahat konuşabilirsiniz. Şimdi size mesela bir tane filmden bahsedeceğim. iki bin on dokuz yapımı Oscar ödüllü bir kısa film. Hair Love. Hair Love e, şu anda YouTube'da e, kendi yapımcıları tarafından da gösterime açılmış durumda. Çok az diyalog var içinde. Yani e, bu yüzden oralarda da aslında ne dediğini anlatıldığı çok belli olan diyaloglar bunlar. Türkçe altyazı olmamasından dolayı belki bir çekinceniz olabilir ama merak etmeyin, çok rahat çocuğunuzla izlerken anlatabileceğiniz detaylar var orada. Şimdi bu filmde küçük bir kız çocuğu Zuri bir sabah uyanıyor. Ee, önemli bir gün onun için. Niçin önemli olduğunu sonradan anlıyoruz. Ama önce zor bir meseleyi halletmesi gerekiyor. Kıvırcık, şekle girmesi çok zor olan kabarık, çok kabarık saçları var. Çünkü o siyahi bir kız, siyahi bir ailenin kızı. Ve anne ortalarda gözükmüyor ve bir baba var. Ve babasıyla birlikte o saçları düzenlemeye çabalıyorlar. Ve inanılmaz güzel, tatlı bir baba kız ilişkisi seyrediyoruz. Ve e, Zuri'nin saçları bir türlü istediği gibi bir şekle giremiyor. Ondan sonra bir çözüm düşünüyorlar ve aklına annesinin videoları geliyor. Çünkü annesi aslında bir kuaför ve insanlara saçlarını nasıl şekillendirilmesi e, gerektiği konusunda yardımcı olduğu bir takım videoları varmış. Zuri tabletten bu videoları bularak babasına gösteriyor. Babası da annelerinin o videosundaki e, tarifine göre kızının saçına e, çok güzel bir şekil veriyor. Ondan sonra bu hazırlığın neden olduğunu görüyoruz. Anne aslında hastanedeymiş. Bu örnekten yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Filmlerde her zaman toz pembe şeyler olmuyor. Evet, filmler her zaman çok güzel hikayeler anlatırken aralarda bir takım üzücü olaylar da içerebiliyor.
E, böyle durumlarda çocuğun endişesi artar mı artmaz mı diye ebeveynler sık sık e, bir telaş yaşıyorlar. Ancak şunu hiç unutmamamız lazım ki güçlü dramatik hikayelerde bir risk faktörünün mutlaka olması gerekiyor. Yani hayatı ya da karakteri gidişini engelleyecek olan bir terslik, bir olumsuzluk, bir mutsuzluk durumunun mutlaka yaşanması gerekiyor ki çocuk da o karakterle birlikte, onunla kurduğu empatik ilişkileriyle birlikte o hikayeyi takip edebilsin ve o amacı hissedebilsin. Yani bu filmlerin sonu mutlu olarak bittiği zaman bu tip mutsuzluklara hiç takılmamanızı size öneriyorum. Hayatta böyle şeyler olabilir. Önemli olan bizim her şeye rağmen ayakta duruyor olabilmemiz. Hair Love bunun çok güzel bir örneğini veren çok değerli, iyi bir film. Bunun daha sonra kitabı yapıldı. Hatta şimdi uzun metraja çevirme gibi bir takım projeleri de var. Bu umut verici ve son derece aslında karanlık zamanlardan sonra da güneşin açtığını gösteren bu tip filmler her zaman çocuklar için fayda sağlayacaktır. Ama onun daha doğru ve daha iyi anlamasını sağlamak en başta sizin göreviniz. Evet, umarım e, ailece birlikte film izleme deneyiminize bir katkıda bulunabilmişimdir bu videoyla ve hep birlikte nice nice güzel filmleri neşe içerisinde her türlü duyguyu da yaşayarak çocuğunuzla birlikte keyifle izlersiniz sağlıklı günlerde. Hoşça kalın.